Ankara Altındağ'da Altıneller Kadın Kooperatifi üyesi yirmi üç kadın kendi evinde veya atölyelerinde mobilya aksamı üretiyor. Çoğu daha önce hiç çalışmamış kadınlar elde ettikleri gelirle evlerini geçindiriyor. Üretime katılarak yalnızca ekonomik değil sosyal olarak da büyük kazanım sağlıyorlar.
Vidalıyor, çakıyor, birleştiriyorlar. Ankara sitelerdeki mobilya firmalarına dolap kapağı aparatı üretiyorlar. Altındağ'da yaşayan yirmi üç kadının hayatı belediyenin desteklediği Altıneller Kadın Kooperatifi ile değişti. Daha önce hiç çalışmamış kadınlar montaj atölyesinde önce iş öğrendi, sonra meslek sahibi oldu.
Yani hayatım değişti benim. Benim eşim beyin kanamasından öldü. Beş sene oldu öleli. Hayatı kapatmıştım, küsmüştüm. Buranın sayesinde ben yani kendime özgüvenim geldi. Ayaklarımın üstünde durabileceğimi, bir kadının da yapabileceğini, başarabileceğini, kimseye muhtaç olmadan yani ayaklarımın üstünde durmayı öğrendim. Başardım da.
Aysun Akpınar elde ettiği gelirle iki kızını evlendirdi, iki çocuğunu lisede okutuyor. Çalışma arkadaşı Adalet Akbay ise üretimi işitme engelli kızıyla birlikte yapıyor.
Çok güzel yani kendini daha güçlü hissediyorsun. En azından konuşacak yani paylaşacak bir şeylerin oluyor. Evde hep boş duruyorduk. Mesela kızımla biz yani bir özel eğitime gidiyorduk, bir hastane. Şimdi gayet rahat paramız da oluyor. Her şeyi yapabiliyoruz.
Altındağlı kadınların kimisi evinde, kimisi ise işte bu atölyede olağanca hızlarıyla çalışmaya devam ediyor ve Ankara mobilya sanayi için ayda ortalama seksen beş bin adetlik üretim gerçekleştiriyor.
Yaptıkları iş onlara yalnızca maddi kazanç sağlamıyor, aynı zamanda sosyalleşmelerine de yardımcı oluyor.